Arkadaşlar, lütfen bu videoyu geçmeyin. Arkadaşlar, beraber köy videoları yapalım. Minecraft'ta beni ekleyin arkadaşlar. Eğer benimle aynı sürümünüz varsa oraya hemen geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, benim arkadaşlarım çok yok. Varsa da çok Minecraft oynayan da yok. Arkadaşlar, lütfen birlikte Minecraft oynayalım. Minecraft oynayalım derken yani beraber Minecraft parodileri, Boralo gibi video çekeriz. Beraber ev yaparız arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, birlikte oynayalım. Hatta sizlere ismimi göstereyim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada ismim var. Gördüğünüz gibi bu yuvarlağın içinde. Görüyorsunuz değil mi? Bak bu. İsmim Buluf Rock. Ya işte gördüğünüz gibi ismim bu. Şeyim de bu arkadaşlar, sürümünde görürsünüz. Görmeyenler için yazayım. Ve 26 nokta nokta 0 arkadaşlar. Olmadı. 0 işte. Arkadaşlar, lütfen birlikte oynayalım arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan bye bye.